Juninho sola döndü. Rostand. Mehmet Eren tekrar Rostand şut pozisyonu arayacak. İkinci rakibinden sıyrıldı. Açıyı biraz kaybetti. Sokuluyor ceza alanı içinde. Çaprazdan vurdu. Tekrar Rostand. Gol pozisyonu. Şut ve gol! 12. dakika Rostand attı. Adana Demirspor 1, Adanaspor 0. Dorge Rostand. Adana Demirspor'un forveti. Golün gelişimini izliyoruz. Çaprazdan vurdu. Önce savunmada müdahale. Tekrar Rostand'ın önünde. Ve ikinci vuruş gol vuruşu oluyor. Rostand. Fatih. Şimdi Uçekalu'nun olduğu noktaya doğru Pavelek tereddüt etti. Uçekalu hamle yaptı. Uçekalu çaprazda. Yerden gol! Uçekalu! 25. dakika 1-1. Hani şu anda bize yeni katılan, bu maçı yeni izlemeye başlayan izleyicilerimiz belki 25 dakika itibariyle goller dışında pozisyonlar olduğunu da düşünebilir ama yani en net fırsatlar o iki fırsat golle sonuçlandı. Bu arada ilginç bir görüntü. Rostand'la Levent Eriş arasında. Evet, Rostand şimdi özür diledi. Fotoğrafta güzel bir fotoğrafla noktalandı. Bu görüntünün sonrası gerçekten ilginçti. Selçuk. Mehmet tek top Ergin'e doğru. Ergin etkili olabileceği bir noktada topla buluştu. Kademe oluşmuş değil. Ergin Keleş ceza alanına sokuluyor. Ergin de top hala. Adanaspor etkili geldi. Ergin ortaya çevirdi. Gol pozisyonu ve gol! Adanaspor öne geçiyor Vučetić'le. Ergin Keleş getirdi. Vučetić dokundu. 68. dakika. Ceza alanına böyle sokuldu. Ve kale alanında son dokunuşu yapan Marko Vučetić. Adana Demirspor üst üste üçüncü kez öne geçti. Fatih. Fatih topu havalandırdı. Savunmanın arkasına offside yok ve üçüncü gol şansı. Ceza alanı içi. Kale boş. Şut ve üçüncü gol geldi. Az önce oyuna girdi Mehmet. Topla ilk buluştuğu anda golü attı. 86. dakika. Adanaspor rahatlıyor. Mehmet Boztepe.
Topun ağlara girişi. Adana Demirsporlu oyuncu, kolunu kaldıran oyuncu offside'ı bozmuş görünüyor ve skor 3-1'e geldi. Adanaspor bu gollere atladı. Ezeli rakibi karşısında. Ve maç bitti. 90 dakikanın skoru Adana Demirspor 1, Adanaspor 3 değerli seyirciler.